Pakistan'ın Pencap eyaletinde bir köyde su konusunda kavga eden bir grup kadının gerginliği genç bir annenin dine hakaretle suçlanıp idam cezasına çarptırılmasıyla son buldu. Hristiyan kadın bu iddiayı reddediyor ve kendisine iftira edildiğini söylüyor. Pakistan'ın dini hakaret yasası oldukça net. Yazı, söz veya resimle Muhammed Peygamber'e doğrudan ya da dolaylı olarak hakaret ettiğine hükmedilen bir kişinin cezası idam. Gözlemciler ise bu yasanın sık sık Pakistan'da yaşayan Hristiyan azınlığa karşı intikam amaçlı kullanıldığını söylüyor. Cumhurbaşkanı Zerdari yasanın değiştirilebileceği sinyallerini verdi. Asiya Bibi'nin affa uğraması olasılığı da var. Fakat hükümet Asiya Bibi'nin idamını isteyen Müslüman grupların baskısını üzerinde hissediyor.
Lahor'da bir katedralde bir araya gelen Hristiyan Pakistanlılar bu ülkede çok küçük bir azınlığı oluşturuyor. Bu ayinde geleceklerinin yanı sıra bir dindaşlarının hayatı için de dua ediyorlar. Bu Asiya Bibi, Pakistan'da dine hakaret etmeyi cezalandıran yasalar nedeniyle asılarak idama mahkum edilen ilk kadın. Bundan önce aynı yasadan yargılananlara verilen cezalar temyizde bozulmuştu. Ancak Bibi'nin ölüm korkusu hapisten çıksa bile geçmeyecek.
आए थे उस वक्त इन्होंने गलत किया था मेरे साथ और मुझे तीन चार चपेड़ें भी लगाई थी।
Gazetecilerle konuşmasına izin verilen Asiya Bibi, köydekiler suyla ilgili bir tartışmadan sonra boynuma bir urgan geçirdiler, beni öldürmeye kalkıştılar diyordu.
और जब गांव में मुझे ले गए हैं फालदा से, उस वक्त भी इन्होंने मेरे गले में।
Yalnız kendisi değil, ailesi de can korkusu içinde. Gizli bir yere taşınan ailesi bizimle gece karanlığından sonra görüşmeyi kabul etti.
ਪਾਇਆ ਤੇ ਵਾਲ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਤੇ ਆਪ ਕੇ
Kocası Aşık Mesih, beş çocuğuyla beraber kaçmaktan, onları korumaya çalışmaktan dolayı hayatlarının bir kabusa dönüştüğünü söylüyor.
धमकियों में यही देते हैं, पहले नाम पूछते हैं, हम नाम नहीं बताते।
Telefon edip adımı sordular.
फिर ਅਸੀਂ पूछते हैं उनको, वो भी ना नाम नहीं बताते, बस ऐसे कह देते हैं, अच्छा
Söylemedim. Siz kimsiniz dedim. İsimlerini vermediler ama senin hesabını göreceğiz. Hele bir elimize geç diye tehdit savurdular.
ਕਰ ਲਾਂਗੇ, ਮੁੱਕ ਲਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੜਿੱਕੇ ਚੜ੍ਹ ਗਏ ਅਸੀਂ ਮੁੱਕ ਲਾਂਗੇ।
Asiya'nın kabusu burada tek Hristiyan aile olarak yaşadıkları bu köyde başlamış. Birlikte bu tarlalarda çalıştığı Müslüman kadınlar onu Muhammed Peygamber'e hakaret ettiğini söyleyerek şikayet etmişler. Asiya'ya göre diğer kadınlar başka bir gerginliğin intikamını almak için onu yanlış yere suçlamışlar. Köyün camisindeki cemaat ölüm cezasının uygulanmasını istiyor. İmam Asiya'nın cezası açıklandığında sevinç gözyaşlarımı tutamadım diyor.
अगर कानून के मुताबिक उसको सज़ा नहीं दी जाए,
If the law punishes someone for blasphemy and that person is pardoned or released, then we will take the law into our own hands.
Eğer bir kişi dine küfretmekten suçlu bulunduğu halde daha sonra affa uğrarsa o zaman cezalandırma işini bizim yüklenmemiz gerekir.
यही है कि हम भी कानून को हाथ में ले लें।
İslamcı gruplar daha şimdiden gösteriler düzenleyerek şayet Asiya Bibi serbest bırakılırsa sokakların altını üstüne getireceklerini söylüyorlar. Genç kadının davası dine küfür yasasında reform taleplerini gündeme getirmiş olsa da Pakistan hükümeti bu yönde bir adım atarsa karşısında aşırı uçtaki İslamcıları bulacağını biliyor. Asiya Bibi şimdilik Şakrapura kenti hapishanesindeki tek kişilik hücresinde gün sayıyor.
Aynı suçtan ceza alıp da cezaları bozulan Emanuel kardeşler için bu da ölümden kurtulmak anlamına gelmemişti. Mezarlarını ayda bir ziyaret edebilen akrabaları yüzlerinin görülmesinden endişe ediyor. Hiçbir güvenlikleri yok. Öldürülen kardeşlerinin mezarı başında dua etmek bile risk alarak yaptıkları bir iş.